İyi uykular canım benim. Ne patırtı yaptı ama.
Sleep well, meu amorzinho. Am I really that loud?
<sighs> Kusura bakma kanka.
<sighs> Sorry, Manu.
Ava gitti, avlandı.
Hunter hunted.
Burası ikimize dardı.
It was you or me.
Güle güle Cypher. Yokluğunu hissetmeyeceğiz.
Goodbye, Cypher. You will not be missed.
Huzur içinde yat. Dostum.
Be at peace, my friend.
Kim daha zekiymiş gördük.
Looks like I was the smarter one.
Üzgünüm minik fare.
Sorry, little mouse.
Hayvanların çok ilkeldi.
Your creations were too primitive.
Sağlıklı düşünemiyordun. Bu herkes için en iyisi.
You stopped thinking clearly. This is for the best.
Taklitlerimden sakınınız.
There can only be one.
Bu kez dirilmek yok.
No rebirth for you.
Sana ve sırlarına elveda.
Goodbye to you and your secrets.
Bu kadar koşmak yeter.
No more running, girl.
Zaten sahtesin.
You're just a pretender.
Bir beni göremedin galiba.
Didn't see me coming.
Kişisel algılama Viper. Tamamen iş.
It was never personal, Viper. Just business.
Zaten bir ayağın çukurdaydı, elimde kaldın ihtiyar.
See, you're not too stubborn to die. You're just stubborn enough.
Kendim bile beni yenemez.
Even I can't beat me.
Ders bitti.
Class dismissed.
Gösteri bitti.
Show's over.
İyi yanacaksın.
Have fun in hell.
Kendi zehrinde mi boğuldun? Ne acıklı. Kendini harap ediyorsun.
You choked on your own poison. Tragic. Rest, you tired woman.
İntikam böyle olur Sage.
That's payback, Sage.
Git biraz dinlen ihtiyar.
Get some sleep, old man.
Şerefine.
Pour one out.
Huzur bul.
I hope you find peace.
Başka çarem yoktu evlat.
You left me no choice, kid.
Hocanı örnek al.
That's how the boss does it.
Boş adamsın bro.
You're nothing, cuz.
Bye bye Sage.
Easy, Sage.
Üzgünüm Jett.
Sorry, Jett.
Sinsileri sevmem.
Stop snooping.
Artık bırak kendini.
You can finally let go.
Dengeyi yineledim.
I've reset the balance.
Neler başarabilirdin Skye? Ama artık önemi yok.
What would you have become, Skye? It doesn't matter now.
Elveda Sabine.
Goodbye, Sabine.
Aa, aynı
No way, we're the same.
Ya kusura bakma yakışıklı.
Oh, sorry, pretty boy.
Torun sevecek yaşa geldin ya.
You gotta retire sometime.
Aa, kendini kaldıramıyor musun?
Aw, can't res yourself?
Senin yasını tutamayacağım.
Forgive me if I don't grieve.
Gerçek bir avcıyla tanış.
Who's the hunter now?
Bir ışıldayanın gücüyle asla aşık atamazsın. Teknolojiniz bitiyor. Gelecek ışıyanların.
You could never hope to match a Radiante. Enough of your technology. The future is radiant.
Ne kadar akıllı da olsan asla bir ışıyan olamazsın.
I don't care how bright you are. You'll never be a radiant.
Buna mecburdum.
I had to kill you.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Brief, tragic life.
Elveda eski dostum.
Goodbye, old friend.
Av sona erdi.
No more hunting.
Buraya iki Avustralyalı fazla.
There can only be one Aussie around here.
Kendin istedin Sage.
You made this happen, Sage.
Muazzam icatlar. Çok etkilendim.
Great inventions. I'm so impressed.
Ruhum kalsın, sağ ol.
I'll keep my soul, thank you.